Orijinal M K E mühimmat sandığı stoklarımızda. Yüksek mukavemetli polimer malzeme. Silikon kauçuklar sayesinde sızdırmaz, nem almaz. Mermi ve fişeklerinizi güvenle saklayabilirsiniz. Uzun bir süre muhafaza edebilirsiniz. Kuru sıkı mermisi gerçek, e, M K mermilerin kutu boyutları da aşağı yukarı aynı. Bunlardan yaklaşık on altı kutu içine rahat bir şekilde alıyor. Av fişeğinde de yaklaşık kutuları bu şekilde yirmi beş adet av fişeklerini. Bunlardan da dört kutu yaklaşık fişeği rahatlıkla koyabiliyorsunuz. dört adet alımda bu şekilde sandık içerisinde gönderilmektedir.